Olmaz tabii de ne yapayım? Başak ablanın doğum günü, onu kutlayacağız.
Başak abla yüzünden ekiliyorum öyle mi?
Ajan, abartma istersen. Son dakika haberim oldu benim de.
Sen yoksa ben niye gidiyorum çiftliğe? Annemle gitseydim.
Olmaz oğlum öyle şey, ayıp. Dedenlere söz verdik.
Asıl senin yaptığın ayıp baba.
Ajan, dilin fazla uzadı senin. Geldiğimde yatmamışsan görüşürüz. Hadi Maho'yu ver bana.
Alo. Ha. Tamam beyim. Tamam.
Ben yokken Memo'nun gönlünü hoş tutun biraz. Hadi eyvallah.
Küçük Ağa çok bozuldu galiba.
Bu aralar her şeye kızıyor. Alacağım façasını aşağı sonunda. Bir gece daha bozulsun, bir şey olmaz.
Abi belli ki Başak mevzusuna kıl. Başka bir yalan uydursaydın sen de çocuğa.
Ben sen miyim lan?
Nasıl yani?
Sen teyzeni geçen sene kaybetmedin mi?
Evet, teyzem öldü.
O zaman kimin elini öpüyordun huzur evinde?
Huzur evi mi demiş? Yok. Ben huzurlu huzurlu teyzemin şeyine, evine gidiyorum demişimdir.
Hı.
Kuş mu?
Geliyorum. Ulan senin yüzünden atlara fısıldayan adam oldum be.
Dikkat et, atlar sana fısıldamasın.
Lan.
Ah, vuruldum.
Evet.
Girebilir miyim?
Buyurun.
Ben size sadece...
Oturmaz mısınız?
Tabii teşekkür ederim.
Lütfen. Ne karar verdiniz hocamızla?
Ameliyat.
En doğrusu.
Bu arada demin geçiştirmek istediğiniz konuya gelince... İltifattan pek hoşlanmıyorsunuz galiba.
Evet, biraz.
Erdemli insanların meziyeti. Bu da bir iltifat oldu galiba ama.
Biraz öyle oldu.
Ya bir insan hayatı için teşekkür etmek çok cılız bir iltifat belki ama... Ya insanın elinden başka bir şey gelmiyor. Annem ameliyatı atlatır mı bilmiyorum ama... Ya sonuç ne olursa olsun... Onunla bu dünyada birkaç saat daha... Ya belki birkaç dakika daha geçirebileceğim. Bunun için size minnettarım. Çok teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah.
Görüşmek üzere.
Ah! Ah Mehmetcan! Yavrum!
Ay canım benim. Aslanım, hopam benim ben.
Oh, oh, oh. Aslanım. Ah çok özledim seni. Yavrum.
Ben de sizi.
Ne oldu, niye keyifsizsin sen böyle? Ha? Yolda bu Maho patavatsız bir laf mı etti size ha?
Ne patavatsızlık edeceğim hanımım. Babasına biraz bozuktur.
Kavga falan mı ettiyiz babayla?
Yüzünü görsün bedacağımdı.
Memo, bütün hafta sonu bizim. Ne yapmak istiyorsan?
Hadi pas ver sağ kanat, sağ kanat boş.
Mehmetcan, ne oluyor oğlum?
Ne oldu anne ya?
Kendi kendine mi bitecek bu ödevler?
Şu maç bir şey yapacağım. Ya anne, tam atağa kalkmıştı, gol olacaktı.
Aa, o ne? Sabah sabah. Doğru düzgün besleneceksin Mehmetcan. Çek ağzını lahmacundan. Evet, senin kahvaltın burada. Doğru düzgün besleneceksin Mehmetcan. Taktın lahmacuna. Ne yapıyorsun sen? Ha? O ödevler doğru düzgün yapılacak.
Bu bilgisayarı niye inceltmişler o zaman?
Sen sorasın diye.
Ne yapmak istiyorsan Memo?